Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevilen oyuncumuz Fahriye Evcen'in hamilelik pozları geliyor. Ve Fahriye Evcen'den güzeller güzel oyuncumuzdan güzel resimleri izlemeye devam edin arkadaşlar. Ve sayılı günler kalmış ve ikinci kez çocuğunu kucağına alacak. Ve bizler de mutluluklar dileriz Burak Özçivit ve oğlu Karan'la birlikte. Bugün ise bizden bu kadar arkadaşlar. Bizleri izlemeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.